Çam kozalağı şurubu yapıyoruz ve çam kozalağı şurubu yapmazsak ayıp olur. Her yıl Haziran ayında bu şurubu yapıyoruz burada. Bunun için neler lazım? Çam filizi, çam kozalağı ve çam poleninden yapıyoruz. Çam filizlerini toplarken şuna dikkat ediyoruz. Yani biz en azından buna dikkat ediyoruz. Şu ortadaki uzun da uzayan sürgünü almıyoruz hiçbir zaman ki ağacın büyümesini engellemesin. Şu yanlarından mesela bundan bir tane aldım. Bir yana gittim. Şunu şu yanındakinden bir tane aldım. Her ağaçtan 3-5 tane 3-5 tane alıyoruz. Bir yana gittim. Şunun yanındakinden bir tane aldım. Şu yandan bir tane aldım. Bu ağaç için bu kadar yeterli. Birazcık çam poleni katıyoruz. Bu çam poleni şöyle dokunduğumuzda sarı sarı tozlar çıkan polenler. <laughs> Bu polenler çok iyi geliyormuş, öyle diyorlar. Şöyle 3-5 şey. Baksana elim nasıl sapsarı oldu. Of, nasıl sararıyor. Asıl iyi gelenin bu toz olduğunu söylüyorlar. Öyle diyorlar. Biz de söyleyenlerin yalancısıyız. Bir de şöyle yeşil küçük kozalaklardan topluyoruz. Yine her ağaçtan 2-3 tane alarak ağacın büyüklüğüne göre. Savaş boyalarımı sürüyorum. <laughs> İnşallah alerji olmam. Gözlerim çok kaşınıyor. Çok da yüzünüze sürmemek lazımmış. Oy, çok fena. Tamam. Şimdi çam kozalağı ve filizleri bir güzel yıkayacağız şimdi. Şöyle suyumuzu dolduralım. Sonra bunun üstüne bir de polenlerimizi atacağız. Polenleri yıkamıyoruz. Son olarak şifa niyetine şu tozlardan, şöyle çiçeklerinden ekliyoruz.
Çekiyor mu? Saniyeler ilerliyor mu? Akış var mı? Şimdi ne diyeceğiz? Ateş yakma işi de bende. Hep Sema çalışıyor izlenimi olmasın. Bir gün hatırlıyorum arkadaşlarımla ilk ateşi bulduk. Nasıl sevinçliyiz, nasıl sevinçliyiz. Bütün bulunan şeyler bulundu zannediliyor o zaman. Biz de ateşi bulduk. Yeni bir şey tabii. Öyle. Ondan sonra işte biz çam kozalağı yapmaya <laughs> başladık ilk ateşi bulduktan sonra.
Hadi yak bakayım nasıl yakacağım.
Burada yakma olayı şöyle oluyor.
Üzerine geçecek kadar da su dolduruyoruz böyle.
Şimdi çam kozalağını koyduk. Üzerine geçecek kadar su koyduk. Yaklaşık bir 2-3 saat kaynatacağız. Kapatıyoruz. Hop. Evet, çam kozalaklarımızı yaklaşık 6 saattir kaynatıyoruz. Artık suyu çıktı olayın. Şöyle bakalım. Şöyle bir hal aldı. Şimdi bu kozalakları şöyle özü çıksın diye. Ay dur bir dakika, şöyle koyayım. Bak şöyle. Hop. Çok sıcak. Böyle bir oh, anam yandım. <laughs> Ay çok fena. Hayır, birileri de çekim derdinde hala ama elim yandı. İşte böyle özü çıkacak bunların. Yani çıktı herhalde. Çam kozalağının özünü çıkarttık. Normalde 3 saatte falan da çıkıyor dediler ama biz bayağı uzun tuttuk dışarıda ateş yaktık diye. 6 saattir kaynıyor bu burada. Şimdi bunu kendi özünde bekleteceğiz soğuyana kadar. Birazcık da böyle içinde kendi suyunda kalsın. Sonra da süzeceğiz. Uykular haram oldu. <laughs> Çok sevdim. Talan oldu. Gençliğimde yalan oldu. Geceler, geceler. Şimdi kozalakları kaynattık. Bir gece beklettik. İçerisindeki özü böyle iyice çıksın diye kozalakları aldık. İçerisindeki o bütün kozalakları aldık. Şimdi şöyle bir süzgeç ve tülbent yardımıyla süzeceğiz içerisindekileri. Bir daha şekerle kaynatacağız. Haydi başlıyorum. Bütün tortusu gitsin diye süzüyoruz. <laughs> Gençliğimde yalan oldu. <laughs> Çok sevdim. Allah. <gasps> Talan oldu, gaza geldim. Tamam. Şimdi bunu süzüyoruz. Vallahi tortusunu göreceksiniz şöyle. Bayağı sağlam. Polenli polenli tortularımız var. Yaklaşık 14 litrelik bir sıvımız çıktı. Şöyle tadına bakıyoruz. <laughs> Ay çok çok kötü. Yani çok kötü değil de güzel de böyle acı bir tadı var. Ama normalde bunu şekersiz hemen tüketenler oluyor. Mesela benim babam tüketmişti, çok da iyi geldiğini söyledi. Şimdi 1 litre ayıracağız. Şekersiz her gün bir fincan böyle burnunuzu tıkayıp içebilirsiniz. Şimdi şekerle biraz tatlandıracağız ki hem uzun süre dayansın hem de tadı güzel olsun, <laughs> yani yenilebilsin. 12 litreye biz 5 litre şeker koyuyoruz. Normalde birebir koyuyorlar. Bir kavanoza bir kavanoz ama çok tatlı oluyor. O yüzden ben biraz az koyuyorum şekerini.
Vazgeçtik. 2 litre daha şeker koyuyoruz. 2 kilo daha. Çok oldu. Şimdi kışın tüketilen bir şey. Özellikle soğuk Ocak'ta, Şubat'ta tüketilen bir şey. Şekeri az koyunca da bu sefer hızlı tüketmeyince bozuluyor. O yüzden 12 litreye 7 kilo mu şeker koyduk? Oha. Biraz <laughs> şeker koymuşuz. Ama normalde 12'ye 12 koyuyorlar yani. Biz 12'ye 7. İyi yani. Yaklaşık 1 saattir kaynatıyoruz. İçerisine birazcık çubuk tarçın atıyorum. Çok güzel aroma veriyor. Biraz da karanfil atacağım. Böyle kırmızı kırmızıya dönüyor. Biraz da karanfil. Tamam. Saat olmuş gecenin bir körü, biz hala kaynatıyoruz. Buna şekerlenmemesi için limon suyu katıyoruz bir de. Ocaktan almadan hemen önce biraz limon suyu katıyoruz. Bu arada karanfil ve tarçın müthiş güzel kokuyor. Çam zaten ayrıca güzel kokuyor. Azıcık böyle döküyoruz. Rengi de böyle şey oldu. Ne oldu? Ay şimdi kiremit <laughs> rengi oldu aynen.
Kiremit rengi.
Böyle içinde tarçınlar, karanfiller. Çok güzel kokuyor. Ve kavanozluyoruz. 48 saatin sonunda sıcak sıcak çam kozalağı <laughs> şurubumuz doğal yollarla çamlardan toplanmış olup, doğal yollarla çamlar ne ya Allah aşkına. <laughs> Orman içerisindeki çamlardan toplanmış olup doğal yollarda kaynatılmış, gayet doğal yollar, gördüğünüz üzere odun ateşinde Aman üf, boş ver bunu. Neyse dur. Ve çam kozalağı şurubu. Kozalak şuruplarımız hazır. Şimdi deniyoruz. Kozalak şurubu içerisindeki mineraller sebebiyle şeye sahip. <laughs> Neye sahip? Kozalak şurubu içerisindeki mineralleri sebebiyle bağışıklığı güçlendirici bir etkiye sahip. Her gün bir tatlı kaşığı tüketebilirsiniz. Güzelmiş. Vallahi içerisindeki tarçın da karanfil de hoş bir tat vermiş buna. Şöyle her gün bir tatlı kaşığı tüketebilirsiniz bundan. Özellikle hastalık dönemlerinde düzenli kullanabilirsiniz. Ama sağlıklıysanız haftada birkaç gün bir tatlı kaşığı tüketmeniz yeterli olur. Bitki çayları yaptığınızda hani ılık çayın içine dökebilirsiniz, öyle tüketebilirsiniz. 4 yaşından küçük çocuklara çok önermiyorlar. Doktora başvurarak kullanmanızı rica ediyorlar. Ama 4 yaşın üstünde herhangi bir alerji sıkıntısı olmayan herkes kullanabilir.
Faydaları neler? Şimdi bakıyorum. Faydaları neler? Faydaları boğazda tutulan mikropları temizleyerek üst solunum yollarına bir fayda sağlıyor. Aynı zamanda astım, bronşit gibi kronik hastalıkları olanlara iyi geliyor. Akciğer rahatsızlıklarına iyi geliyor. Yüksek C vitamini, çinko, magnezyum, fosfor içeriyor. Bu yüzden beyinde toksitlenmeye karşı bir yarar sağlıyor. Bu arada bunu gargara olarak da kullanabilirsiniz. Gargara olarak kullandığınızda biraz suyla karıştırıp gargara yapabiliyorsunuz. Ağız içine iyi geliyor. Sinirleri yumuşatıyor ve uykusuzluğa iyi geliyor gibi gibi daha birçok faydası var. Siz de eğer hastaysanız her gün bir tatlı kaşığı tüketin. Hasta değil ve sağlıklı bir bireyseniz haftada 1-2 tatlı kaşığı tüketebilirsiniz. Doğal bir ürün olduğu için buzdolabında saklanması öneriliyor. Açtıktan sonra da ortalama bir ay içerisinde tüketirseniz etkisi azalmadan tüketmiş oluyorsunuz. Tamamen doğal bir ne? Doğal bir <laughs> Tamamen doğal bir şurup. Bir de <laughs> Uğur dedi ki bir de dedi bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz de dedi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu kavanoz biraz yarım çünkü bu şeyin sonu. Biz bundan içeriz. Ama güzelmiş, ben bundan günde birkaç şey içerim.